Almanya'da yaşayan PKK yandaşı Metin Acar, sosyal medya üzerinden Reis Sedat Peker'le ilgili provokatif yayınların ardından silahlı saldırıya uğradı. Olay Acar'ın TikTok'ta yaptığı canlı yayının hemen ardından yaşandı. Canlı yayında takipçilerinin uyarılarına rağmen söylemlerini sürdüren PKK yandaşı Metin Acar, "Ben Almanya'dayım, bana bir şey yapamazsınız" ifadelerini kullandı. Ancak bu yayının hemen ardından Acar silahlı saldırının hedefi oldu. Saldırıda vücuduna ve cinsel organına 3 kurşun isabet eden Acar olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Alman polisi saldırıyla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattı. Bu olay sosyal medyada kullanılan dilin ve yapılan paylaşımların ne kadar ciddi sonuçlar doğurabileceğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Sosyal medya üzerinden ifade özgürlüğü ile hakaret arasındaki sınırın aşılması neticesi ağır olan sonuçlara yol açabiliyor.